Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Akyeniköy Yeşiltepe bölgesindeyiz. Bugün sizlere yedi yüz metrekare arsa üzerinde dört oda, bir salon, açık mutfak, eşyalı bir şekilde iki tane yüzme havuzuna sahip. Bir açık yüzme havuzu, bir de kapalı yüzme havuzu, aynı zamanda hamamlı değerli arkadaşlar. Bölgenin en uygun evi değerli dostlar. Yeşiltepe'nin tamamına hakim olan bir yer değerli arkadaşlar. Tabi özeline önem veren, yani böyle mahremiyete önem veren kişilere özel değerli arkadaşlar. Şu yamaçta görmüş olduğunuz gibi orman alanı tamamen hazine arazisi. Orası çok e, uzun zaman sonra belki yapılaşma olur ama sanmıyorum ormana kıyacaklarını değerli arkadaşlar. Tam ormana sırtımızı vermişiz ama Yeşiltepe komple ayaklarımızın altında güzel bir ev gezeceğiz hep beraber. yedi yüz metrekare arsa üzerinde. Sinan'a teşekkür ederim. Dış cephesini gösteriyor. Gerçekten mükemmel bir mimariye sahip. Tabii e, triplex tarzında bodrum katımız var değerli arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi iki kat ama içeriden aşağıya iniliyor. Aşağıda şu anda bulunmuş olduğum alanın altında kapalı yüzme havuzumuz var. Çim alanımız bu şekilde. Burada da yani bodrum katından çıkarken ekstradan bir bahçe alanımız daha var. Tabi yerden çok çok yüksek yapılmış. Güzel bir villa gezeceğiz. Ee, iyi bir villa gezeceğiz. Tabi biliyorsunuz ki Miraç Emlak'ın farkıyla gene uygun bir villa gezeceğiz değerli arkadaşlar. Çünkü arsa fiyatları burada belli. Yani dört buçuk beş milyon civarında bu manzaraya sahip arsalar o şekilde. Şöyle e, etraflıca önce açık olan yüzme havuzumuzu gezelim değerli arkadaşlar. Tabi havuz etrafını komple kaliteli mermerlerle döşenmiş. Yani traverten veya kalebodur değil, mermerden yapılmış, savaklı sistemle yapılmış. Hazır halde sadece suyunu doldurup e, yüzebileceğiniz bir şekilde ev oturmaya hazır, iskanlı, kat mülkiyetli. Zaten dış cephesinde de bisküvi tuğla diyoruz inşaat dilinde değerli arkadaşlar. Bisküvi tuğlayla kaplamış. Burada da gene bir bahçe alanımız var. E, gördüğünüz üzere otopark alanımız var. Burada rahatlıkla aracınızı park edebiliyorsunuz. Tabii biz e, ne yapacağız? Aşağıya ineceğiz. Yani evin içini önce değil de bodrum katındaki kapalı yüzme havuzumuzu gezeceğiz. Ondan sonra evimizi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz değerli arkadaşlar. Yaya giriş kapısından geldiğimizde e, çelik kapının önüne geçiyoruz. Çelik kapıdan aşağı ineceğiz. Kapalı yüzme havuzumuzu, hamamımızı, hamamı e, komple gezeceğiz. Sonra evimizin içerisini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. E, tabii Sinan kardeşimle biz çelik kapıdan girdiğimizde güzel bir koridor alanımız var. Biz önce kapalı yüzme havuzumuzu göreceğiz değerli arkadaşlar. Sonra evimizi güzel bir şekilde tanıtmaya devam edeceğiz. Bütün kapı pencerelerimizde panjur sistemleri vesairemiz hepsi hazır. Tabii E, bu özel bir yapım değerli arkadaşlar. Kimse bu masrafı göze alıp yapmaz böyle kapalı yüzme havuzu. Bodrum katına indiğimizde e, gördüğünüz üzere çok güzel bir şekilde yüzme havuzu yapılmış. Tabi kapı da verilmiş, oradan da yüzdükten sonra bahçe alanına hamağınızı koyup orada güneşlenebilirsiniz. Yani kapalı alanda yüzdükten sonra dört tarafı tamamen izole bir şekilde orada güneşlenebilirsiniz değerli arkadaşlar. Tabi havuzdan çıktınız, burada duş yeri de yapılmış gördüğünüz gibi. Buradan da duşunuzu alabilirsiniz. Aynı zamanda telefon, televizyon sistemleri de kurmuş. Yani her şeye hazır. Tabi e, bodrum katı olduğu için burada alçıya önem vermemişler. Özellikle dekoratif sıva kullanmışlar. Oksijen bakımından çok güzel bir şey düşünülmüş. Burada bir kiler alanımız var. Yani kıvır zıvırınızı atabileceğiniz bir alan. Tabi hamam ve sauna demiştim. E, sauna yok ama göbek taşı dediğimiz hamamımız mevcut burada gördüğünüz üzere. Kapılar takılacak değerli arkadaşlar. Komple mermerlerle yapılmış güzel bir göbek taşı yeri e, mevcut. Yani hamam alanımız mevcut. Tabi burada da bir tuvalet alanı, Hilton dolabımız mevcut değerli arkadaşlar. Bu tamamen evin bodrum katında olan şeyler. Tamamen evin bodrum katında olan şeyler. Bir şey daha göstermek istiyorum değerli arkadaşlar. Tabi e, havuz pompası, havuz malzemeleri, şofben, çamaşır makinesi vesaire hepsini de bu odaya stoklamış. Yani bu kiler dediğimiz yere stoklamış. Bodrum katı kapalı yüzme havuzumuz bu şekilde. Şimdi hep beraber yukarıya çıkacağız. Salonumuzu, mutfağımızı, evimizi hep beraber inceleyeceğiz. Basamaklara baktığımız zaman Çanakkale siyah dediğimiz mermerlerle yapmış. Korkulukları da alüminyum korkuluklar yapılmış. Üstte de siyah temper camla e, yapılmış. Tabi koridor kısmına geldik. Yani evimizin içine gel, gelirken burada da az önce kapalı yüzme havuzunun önünde bulunan bahçe kısmını görüyoruz değerli arkadaşlar. Koridor kısmından devam ediyoruz. Tekrar çelik kapının bölümüne geldiğimizde e, salon ve mutfak kısmına geçeceğiz değerli arkadaşlar. İçinde bulunan bütün eşyalarla beraber değerli arkadaşlar, klimasından koltuk takımına kadar komple satılıktır. Zaten gördüğünüz üzere panjur sistemlerimiz var, sineklik sistemlerimiz var. Tabi salon kısmına geldik. Malzemeler biraz toplanmış. Gördüğünüz üzere Vestel marka Advanter klimalarımız mevcut. on sekiz binlik televizyonumuz mevcut. Gördüğünüz üzere burada da altı kişilik yemek masamız mevcut. Tabi eşyalı bir şekilde demiştim, mutfak kısmına geçeceğiz. Mutfak kısmına geçtiğimizde ada e, şeklinde, ada mutfak tarzında evye bu şekilde kullanılmış değerli arkadaşlar. Arıtma cihazımız da takılı. Tamamen siyah granit malzemelerden bankomuz yapılmış. Fırın, set üstü ocak dablumbazımız mevcut değerli arkadaşlar. Burada da buzdolabı gene Vestel marka, bütün beyaz eşyamız Vestel marka garantili bir şekilde değerli arkadaşlar. Bulaşık makinesi de Sinan kardeşim şu anda kadrajı alamıyor. Bulaşık makinesi de bu ada mutfağın altına yerleştirilmiş. Bütün giderleri falan hepsi hazırlanmış. Mükemmel bir ev geziyoruz değerli arkadaşlar. Salon kısmını, mutfak kısmını gördük.
Giriş kısmında yatak odamız var. Tabi akıllı ev sistemleriyle yapılmış, onu da söylememiştim. Şimdi hemen söyleyeyim. Uygulamamız, yani ekranımız burada. Eve giriş çıkışlarınızı burada cep telefonunuza uygulamayı indirdiğinizde dünyada neresinde olursanız olun evinizin güvenliğini e, alabiliyorsunuz. Hemen giriş kısmında böyle güzel bir çift kişilik yatağımız mevcut. Tabi eşyalar dağınık, yatak başları şu şekilde. Sürgülü kapılı bir gardırop alanımız var. Gene buradan da bahçe alanına, havuz alanına çıkış için sürgülü kapı konulmuş. Amber renginde led ışık ve kristal spot lambalarımız, aynı zamanda e, güzel bir e, avizemiz de mevcut değerli arkadaşlar. Salon mutfağı gezdik, odayı gezdik. Burada da çok güzel bir banyo alanımız var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şeffaf temper camla tek kanatlı e, duş alanı yeri düşünülmüş. Duş sprey telefonu tamamen fayansların altına düşünülmüş. Buradan da sabit cam konulmuş bahçe alanında. Tamamen izole olan bir bölgedeyiz. Tuvalet alanı burada. Antresit renginde Hilton dolabı, çift açımlı vastas pencere mevcut. Yani bodrum katını hep beraber gezdik. Şu anda giriş katını, salon, mutfak, yatak odası ve banyoyu gezdik. Şimdi üst kata çıkacağız değerli arkadaşlar. Üst katta da gayet kullanışlı yatak odalarımız mevcut. Yukarıya doğru çıkarken gene Çanakkale siyah dediğimiz siyah basamaklarımız söz konusu. Antresit renginde korkuluklarımız mevcut. Tabi yukarıya doğru çıktığımızda hemen e, güzel sabit bir cam yapılmış. Manzarayı şu şekilde Sinan kardeşim gösteriyor. Şehir manzarası gerçekten burada harika bir şekilde gözüküyor değerli arkadaşlar. Hiçbir şekilde sıkılmıyorsunuz. Tabi koridor kısmını Sinan şöyle e, merdiveni arkasına aldığı zaman koridor kısmı son derece güzel bir ferah gözüküyor. Aynı zamanda burada ufak bir galeri boşluğu da var. Yani koridor kısmında durduğunuzda salon kısmını görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Hem salon kısmını hem çelik kapının e, bulunduğu yeri görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Şurada ufak bir şekilde e, koridordaysanız eve giren çıkanı buradan görebilirsiniz. Aynı zamanda bu tarafta da şöyle minnacık bir e, galeri boşluğu tarzında bir yer yapılmış. Burada da salon mutfak kısmını görebilirsiniz. Tabii biz devam edeceğiz. Hemen sondaki odadan başlıyoruz. İkinci yatak odasına başlıyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, güzel bir balkonumuz var. Boydan boya sürgülü kapı. Çift kişilik yatağımız şu şekilde vavyen şekilde düşünülmüş. E, amber renginde led, e, ledlerimiz mevcut. Kristal spot lambalarımız mevcut. Komodinleri böyle dağıtmışlar. Son derece geniş, ferah bir e, yatak odası. Tabii balkonda köşeden boydan boya devam ediyor. Klimalarda gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde tasarlanmış. Tabi burada da gardırop alanımız var. Yani gömme kısmında Sinan kardeşim şöyle size göstersin. Uzun da boydan boya gardırobumuz mevcut değerli arkadaşlar. Yani ikinci odamız bu şekilde.
Burayı tanıttıktan sonra bir tane daha genel banyomuz söz konusu değerli arkadaşlar. Genel banyoda alttaki banyonun hemen hemen aynısı. Tabi altı sabit, üstü çift açılımlı açılmak üzere genişçe bir pencere söz konusu. Duş alanımız burada. Şeffaf temper camla kabin yaptırılmış. Tuvalet alanı ve Hilton dolabımız e, gayet güzel bir şekilde yakışmış. Yani oda büyüklüğünde banyolar yapılmış değerli arkadaşlar. Koridordan devam ederken demin de göstermiştim. Çok güzel bir galeri boşluğu var. Buradan hem salon kısmını görebiliyorsunuz, hem dışarıdaki havuzu, hem şehir manzarasını net bir şekilde görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Şimdi e, dördüncü yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Dördüncü yatak odasına geldiğimizde genç odası. Burada e, tek kişilik bir baza düşünülmüş. Gene on iki binlik Envanter marka klimamız mevcut. Tekli avize, amber renginde led ışıklar ve kristal spot lambalar. Sürgülü kapılı bir gardırop. Buradan da balkona çıkışımız söz konusu. Her odada balkon mevcut değerli arkadaşlar. Gayet güzel bir ev geziyoruz şu anda. Şimdi e, tekrar koridorun sonuna geldiğimizde burada da e, bir göz daha yerimiz var değerli arkadaşlar. Yani bir oda. E, esasen bir, iki, üç, dördüncü odamız bu değerli arkadaşlar. Dördüncü odaya geldik. Dördüncü odamızda da gene e, gördüğünüz üzere tek kişilik baza. Ön tarafta gene sürgülü kapı, balkona bakıyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü yatak odamızı da e, tanıttıktan sonra şöyle bir balkona çıkalım. Sinan kardeşim balkondan da size genel görüntüyü bir ad, e, göstersin sizlere. Şehir manzaramız şu şekilde değerli arkadaşlar. yedi yüz metrekare arsa içerisinde Aydın Didim Akyeniköy mahallesindeyiz. Yeşiltepe bölgesindeyiz. Denize mesafemiz şöyle anlatayım. AKBÜK plajına beş kilometre, Didim Altınkum Halk plajına on iki kilometre. Tabi kurumsal marketler vesaire hepsi hazırlandı. Binanın dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri, akıllı ev sistemlerinden donatılmış iki tane yüzme havuzuna sahip. Yani bir açık yüzme havuzu, bir kapalı yüzme havuzumuz var. Full eşyalı dört oda, bir salon, açık mutfak, yedi yüz metrekare arsa üzerinde otoparklı, bodrum katlı lüks bir villa gezdik değerli arkadaşlar. Sinan tekrar şöyle etraflıca size göstersin. Hemen Yeşiltepe zaten ayaklar altında. Karşı tarafta Zümrüttepe dediğimiz yerler. Arsalar orada da çok pahalı oldu değerli arkadaşlar. Bugün güzel bir ev gezdik sizlerle beraber. Elimden geldikçe her köşesini, her yerini çekmeye çalıştım değerli arkadaşlar. Varsa eğer kaçırdığımız bir yer, yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Anında yorumlarınız cevaplandırılabilir. Özellikle Sinan kardeşim size yazıyor değerli arkadaşlar. Bu video vesilesinden de söyleyeyim. Dolayısıyla sormak istediğiniz bir şey olursa anında cevap alabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.